Şimdi ben yoruldum diyorum zaten. Bu şekilde yine Kahramanmaraşspor'a sahip çıkmak isteyen varsa Mehmet abi sizler aracılığıyla Bekir abi, Abdurrahman Hocam. Buradan bir kere daha sizin kanalınız aracılığıyla yok bütün Maraş'a bir kere daha sesleniyorum.
Evet.
Lütfen bu kısmı özellikle hani sizin o tekno kırıp kesiyorsunuz falan atın spor bölümüne.
Evet. Hı hı.
Bir kere daha söylüyorum. Demin bak söylemez bir şey olunca ne dedin? YouTube'dan izle çıkarsın söyleyip söyle. Şimdi ben söylediğimi geri alamam değil mi?
Tabii tabii.
Beni bağlar değil mi Mehmet abiciğim? Bir daha söylüyorum ben yoruldum. Fatih Mehmet Ceyhan, emekli memur Trenci Süleyman'ın olarak, kendince siyasete, ticarete girmiş bir biri olarak mücadelem ben bugüne kadar bu bayrağı yere düşürmedim. Ha göklere çıkartabildim mi? Çıkartamadım ama yere düşürmedim. Bu takımın maddi borçlarını o, o noktadan sürdürülebilir ve o evet olabilir, ödenebilir bir hale getirdim.
Evet. Ya Ulubatlı Hasan.
Bu takıma sahip çıkmak isteyen, Fatih Ceyhan sen yoruldun artık şu bayrağı biz taşıyalım. Bak Hatay'da ne dedik? Galip Başkan bırak, bir başkan öbür başkan.
Tabii.
Değil mi? Ben de zaten yorulduğumu söylüyorum. Bir baba yiğit varsa, bir arkadaşımız varsa, memleketin seven, gücü olan, ekibi olan, yeni, enerjik, dinamik, yeni bir yüz varsa ve yok buradan ben bitireyim.
Başkanım tam bu noktada lütfen.
Ben buradan bu görüşmeleri de bir talepli varsa buradan Mehmet abim de benim adıma vekildir. Bekir abim de sizleri arayıp hani benle konuşamıyorsunuz ve ulaşamıyor ki ulaşır da yani sizlerle aracı olarak. Buradan Mehmet abi net söyleyebildim mi derdimi? Ben sizler huzurunda tekrar o arkadaşla da şahitler huzurunda görüşmeye hazırım.